Merhaba, hoş geldiniz. Bir ay sonra aradan sonra görüştük. Ne derler? Şükür görüştürene.
Kavuşturana.
Şükür görüştürene, şükür kavuşturana. Ben sözlerime nasıl başlayacağımı bilmiyordum. Ta ki Özlem kardeşimi dinleyene kadar. Çok sevdiğim tatlı bir cümle kurdu. Dedi ki, modern çağın dervişleriyiz. Öyle bir deyiş ki cukka oturdu. Yani bugün burada bir pazarını, tatilini evde dinlenerek ne güzel oturarak geçirmek varken buraya gelen bu insanlar erkekleri derviş, bayanları dervişedir. Bunların hepsi mürşit ve mürşidedir. Bunların hepsi bana göre veli ve veliyedir. Şimdi bu sözlerden önce de şu tanımlamayı yapmak lazım. Belirli bir tanımlamalar vardır. Her fikir o tanımlamalar içine konur. Dervişliğin bir tanımı vardır. Ama dervişliğin tanımı bin bin beş yüz yüzyıldan beri geliyor. Bugün çağımızdaki dervişliğin, dervişeliğin, veliliğin, veliyeliğin de tanımı değişti işte. O değişimi yapan insanlarsınız hepiniz. İltifat etmiyorum, içimden geleni söylüyorum. Ben spiritüel bilgiye girmeden önce e, bu bilginin dışındaydım. Ama hem dışındaydım hem içindeydim. Nasıl ki Atilla kardeşim ne dedi? Doğduğunda kulağıma fısıldadılar. Bizim de kulağımıza fısıldadılar. iki yaş, üç yaş, on beş yaş, yirmi yaş derken bir maneviyat çıktı karşımıza. Maneviyatın içine girdik. Sonra üniversite eğitimi sırasında fizik, metafizik diye bir olayla karşılaştık. Daha sonra işimden ayrılıp emekli olduktan sonra Nezire Hanım'ın yanına geldim. Spiritüel öğretiye girdim. Şöyle bir bakıyorum ki bunların hepsi aynı şey. Hiçbirisi birbirinden farkı yok. Sadece tanımlama ve ifade biçimi.
Ve bir şey daha dikkatimi çekti. Bu toplantılarda, bundan önceki toplantılarda hep e, erkek egemenliği toplantılara katıldım. İş toplantıları, şu toplantılar, siyasi toplantılar. Ama spiritüel toplantılarda şunu gördüm, kesin olarak gördüm ki hanımlar ön planda, hanımlar çoğunlukta.
Kadınlar vardı.
Nasıl?
Adaylarımızdan birisi e, bir bayan ve onun e, senaryosunu kendi yazdığı bir belgesel var. E, Osmanlı arşivlerine girerek e, ciddi bir çalışma Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle hazırlanmış Filiz arkadaşımızın Kadınlar Vardı
Şimdi bir parantez arası bilgi vereyim.
ve Kadınlar.
Bu Nezire Hanım'ın açıklamasına dayanarak e, aynı gruptan üç tane aday var. İki tane erkek.
Üç tane şey aynı grup.
Şimdi bir de bayan. Erkek arkadaşlarımın affına sığınırım. Ve sözü he? <laughs> Hocam bana izin verdi, konuşuyorum diğer arkadaşlar <laughs> adına. Şimdi birisi baro başkanı, öğretim görevlisi, profesör falan. Birisi yılların kıdemli hukukçusu, avukatı, bir de bayan var.
Bir tane daha var. Hayır. Üç erkek, bir bayan.
Neyse üç değiştirmez benim söyleyeceğim şeyi. Şunu gördüm. Bayanın programı, bayanın söylemleri, bayanın planı o kadar mükemmel ki ilk defa hayatımda avukat olmadığıma üzüldüm. Keşke avukat olsaydım da bu bayana destek vermek için oralarda sürünseydim dedim. Şimdi erkeklerin bir tuhaflığı var. Topluma, beşeriyete egemen olmuşlar. Kendilerini görmüyorlar.
Bak burada erkekler var.
Şimdi onlardan izin aldım yani.
Ay pardon.
Mahmut Hoca'dan da izin aldım, Atilla'dan da, hocam da verdi. Genç arkadaşlarımdan da ne dedim, affınıza sığınıyorum. Sözüm meclisten dışarı. Buraya gelen erkek arkadaşlarım da benim kastettiğim erkek arkadaşlarımdan çok farklı insanlar. Yani buradaki herhangi bir erkek arkadaşım baro başkanı Kabasakal'dan daha ileride, daha üst mertebede bir arkadaşımdır, bir erkektir. Bunu da itiraf edeyim.
Şimdi bu saptama bayanların bu bilgiye daha vakıf olmaları, daha duyarlı olmaları, hatta algılamaları. Mesela bir Bülent Hanım var. İsmi lazım değil, başka bayanlar var. İsmi lazım değil, şu anda karşında oturanlar var. Kendini belli etmeyenler var. Gizleyenler var, dinlenmede olanlar var. Bir takım bilgi alıp da cesaret edip ortaya çıkmayanlar da var. Öyle mi? Öyle, aksini söyleyemeyiz. Ve bayanlar bu alemin, spiritüel alemin, manevi alemin dominant insanları, dominant varlıkları. Kendilerine hakikaten burada takdirimi, şükranımı sunuyorum. Helal olsun bayanlara. Onun için
Siz alkışlayın, bir daha olmaz.
arkadaşlar tribüne çalıştığımı söylemeyin. <laughs>
Erkekler çoğunlukta olsa bu başka konu.
Şimdi erkek arkadaşlarım da bana hak vereceklerdir zamanla. Onun için bu konuyu seçtim. Bir kadın sufiyi seçtim. Hep bugüne kadar veliler, şeyhler, mürşitler, dervişler konuşuldu. Hiç bugüne kadar veliyeler, şeyhiyeler, mürşideler konuştu mu arkadaşlar? Konuşulmadı. Yok yani. Onun için bu konuyu seçtim demeyin. Tam üstünde saksan. Sabahtan beri bütün konuşmacılar çok güzel sözler, çok güzel görüşler, fikirler verdiler bize. Yararlandım ben, çok yararlandım. Şimdi bu nereden çıktı demeyesiniz diye bu ön e, açıklamayı yapıyorum. <coughs> Bu gönül sultanı bir kadın Sufi'yi size tanıtmak istiyorum. Anlatmak istiyorum. Efendim?
Yok, kendi aralarında konuşuyorlar.
Heh. Arkadaşlar, Allah'a giden yol yalnız erkeklerin geçtiği bir yol mudur? Tabii ki değil. Allah kullarını ayırmaz ve kayırmaz. İslami belgeler böyle söylüyor. Kadın erkek herkes onun kullarıdır. Hanefidir, veli ahtıdır.
Kadın erkek diye ayırmadı. Herkes onun Hanefidir. Herkese kadın erkek şah damarından daha yakındır. Erkeğe daha yakın mıdır diye bir soru hiç aklımıza gelmiyor. Değil mi arkadaşım?
Bana soruyorsanız evet. Yani zaten hep bir denge. Yani iyi kötü, yin yang hepsi aynı şey. Yani
Öyleyse neden sufiliğin erkek tekelinde olduğunu görüyoruz? Çünkü İslami tarihte genellikle kadının adı yok, bulamıyoruz. Eğitim öğretim kitaplarında siz bir kadın sufiden söz edildiğini duydunuz mu? Ben duymadım. Sufiliği inceleyen, sufiliği üniversite hayatında ders olarak okuyan insan olarak profesörlerim, isimlerini saysam anlı şanlı kişiler, bir tanesi bana kadın sufilerden söz etmedi, tanıtmadılar. Kadın sufilerin görüşleri, bilgileri bizlere öğretildi mi? Hayır. Kadın sufilerin ihmal edilmesi doğru mudur? Kaç tane kadın sufi sayabiliyoruz? Görüşlerini, yorumlarını söyleyebiliyoruz. Ben çok zayıfım bu konuda. Sizleri bilmiyorum. Çok büyük İslam alimleri vardır. İsimlerini duymuşsunuzdur. Kuşeyri, Hucviri, Kelebazi. Bunların isimleri geçince millet azorla geçer. Saygıda kusur etmemeye çalışırlar. <clears throat> Bunlar ünlü İslam yazarları erkek sufileri uzun uzun yazarlarken konumuz olan kadın sufilerden tek bir satırlık bir bilgi vermemişlerdir. Bir tek ünlü ulema Feriduddin Attar Tezkiretül Evliya isimli eserinde kadın sufilere yer ayırır. Yer ayırır ama kıyamet kopar. Eleştiriler hemen başlar. Eleştiri yağmuru yağar. Erkeklerden bahsederken bu kadın nereden çıktı? Söze bakın. Şimdi bunun sırası mıydı? Kadından veli olur mu? Vesaire. Bunu söyleyenler ulema yani. Sıradan sokaktaki kişi değil.
Şeklindeki eleştirilere Feridüddin Attar şu hadis ile karşılık veriyor. Allah sizin suretlerinize bakmaz. Allah bizim suretlerimize bakmaz. Allah bizim kalbimize bakar. Çünkü Allah'la anlaşma, konuşma telefonla değil, bu cihazla olur. Bu cihaz aracılık ediyor. Bu kadın nereden çıktı diyen <coughs> ve onu saf dışı yapan İslam ulemalarına karşılık Hristiyan Avrupa arkadaşlar bin iki yüzlü yıllardan beri bu konu ettiğimiz Sufi kadınımızı mercek altına alıyor. Üniversitelerinde okutuyorlar, derslerine katıyorlar, doktora tezleri veriliyor. Ve biz şimdi Hristiyan Avrupa'dan bu kadın sufimizi öğreniyoruz. Durumu takdirlerinize sunuyorum. Tasavvuf tarihinin en büyük kadın şahsiyeti bütün bu eleştirilere şu cevabı veriyor. <clears throat> Bir eleştiri var. Ondan sonra bu cevabı veriyor. Büyük işleri hep erkekler yapıyor. Kadınlardan peygamber de yok. O da yok, bu da yok. Sen bu sözleri nereden öğreniyorsun diyorlar. Çıkışıyorlar şeye, Sufi bayana. O da şöyle cevap veriyor cesurane. <coughs> Tarihte hiçbir kadın da Firavun gibi sizin en yüce Rabbinizim, Allah'ınızım deyip heykelini yapmadı, heykelini dikmedi. Tasavvuf tarihinin bu en önemli kadın velisinin adını duymuşsunuzdur sanırım. Rabiatül Adeviye'dir. Birkaç tane daha Rabia vardır. Bu ilk sufilerimizdendir. Tasavvufi düşünceye aşk boyutunu getirmekle tanınır.
Aşkı Allah sevgisine aşkı katan sufimizdir. Onun zühd düşüncesinin, zühd düşüncesi yani dünyaya rağbet etmeyip kendini ibadete verme, her türlü zevkten alıkoyma, Allah yolunu seçme hali, yani zühd düşüncesinin merkezinde sevgi anlayışı odaklanmıştır. Sevgi anlayışı ağırlık kazanır. Rabia ulaştığı marifet seviyesinde Rabbin cemalini bu dünyada görmüş, dünya hayatı içinde ilahi birliğe ermiştir. Ona sormuşlar, tapmakta olduğun varlığı gördün mü ki? Soruya şu cevabı veriyor net bir şekilde. Görmediysem tapmazdım diyor. Görmediysem tapmazdım. O mücahede ve riyazat sahibi bir zahideydi. Yani benlik ve bencillikten kurtulmuş, nefsini terbiye etmiş bir ermiş veli, daha doğrusu veliye ve şeyhe bir hanımdı. Kutsal bir hanımdı. O vera duygusuna sahipti. Vera, belki yeni duyduğunuz bir kelime olabilir. Vera şudur: Sufilerin nefisleriyle giriştikleri mücadele sonunda elde ettikleri güzel sıfatlardan biridir. Bu da kolay elde edilen bir sıfat değildir. Her veliye de bu sıfat verilmez. Rabia vera, vera sahibi duygusuna sahipti. Yani bütün yaratılmış olanlar alem ve kainatla bir olma haline sahip olan Rabia, bir rivayete göre gömleğini sö- söküğünü devlete ait bir lambanın ışığında diktiğini fark edince huzursuzluk duymuş, rahatsız olmuş, dikişi hemen geri sökmüş. Bugünkü siyasilere atıfta bulunuyor. Ben diyor bana ait olmayan bir şeyden yararlanarak kendime bir hizmet çıkardım, kendime bir menfaat sağladım diyor. Yani kılı kırk yararcasına hesap eden insanlar bunlar. <clears throat> Rabia görünen alemle oyalanmamış. Her an sadece bir olanı görmüştür. Sadece birin peşindedir. Dünyasal her şeyi bir tarafa bıraktığı gibi bu mertebeden aşığın arayışının amacı olan son mertebeye, Allah'ın cemalini perdesiz seyire ve sevgiliyle ışığın sonsuza kadar bir olmasına götüren aşk mertebesine geçmiştir. Şuradaki bir kelimeyi dikkatinize çekerim. Allah'ın cemalini perdesiz olarak görmüş bir veli daha ben hatırlamıyorum, belki vardır. Bulduğunuz takdirde tekrar burada görüşürüz. Buna nail olmuş yüce varlık. O yaratıcısına karşı sevgisini şu mısralarla dile getirmiştir. Tabii kendini anlatıyor. <coughs> Pardon. Seni iki sevgiyle seviyorum. Biri benim aşkım, diğeri sevilmeye layık oluşun. Sana olan sevgim masimayı bırakıp sadece seni zikretmeme sebep oldu. Masima, dünya ve bu alem, içinde yaşadığımız alem. Sadece seni zikretmeme sebep oldu. Sevilmeye layık oluşun seni görmedikçe kainatı görmeme durumuma getirdi beni. Ne o ne de bu sevgiden dolayı. Övünecek bir yönüm yok benim. Hem o hem de bu sevgiden dolayı. Yani sana bu kadar yakınlıyım. Seni seviyorum ama övünmüyorum. Ben görevimi yapıyorum diyor. Benim kul olarak yapmam gerekendir bunlar diyor. Bunlar övülecek şeyler değil diyor. Allah'ın sırf zatından dolayı sevilmesi gerektiğine inanan Rabia, bir rivayete göre bir elinde ateş, bir elinde desti sokaklarda koşmaktadır. Cenneti yakıp cehennemi söndürmek, kulların ne cennet ümidi ne cehennem korkusundan olmadan dümdüz bir duyguyla Tanrı'ya itaat etmelerini, Tanrılarına bağlanmalarını sağlamak içindir diyor. Kaldırıyor. Şimdi önümüzde ne var? Bir tarafta cennet, bir tarafta cehennem. Bunlar yanlış diyor. Ne korkacağım, ne ümit edeceğim diyor. Bunlar e, Tanrı'nın sevgimi bağlar diyor. Yani sevgim katıksız olmaz diyor. Kulun ancak dünya ve ahirete, ahirette Allah'tan başka sevilecek bir şey olmadığını anladığında Rabbine yaklaşacağını düşünür.
Kalbini dolduran bu sevgi öylesine yoğundur ki ne peygamberi düşünmeye ne de şeytandan nefret etmeye zaman bulamaz. Onlara zaman ayırmaz. Yani ikisini de bir kenara bırakmıştır. Cenneti cehennemi bıraktığı gibi. Tek bir gayesi, tek bir çabası vardır. O İslam tarihinin en büyük kadın veli olma vasfını koruyan bir yüce isimdir. Bir büyük sufi, manevi seferde hangi menzile vardımsa bu hanımın benden önce oraya vardığını gördüm demiştir. Yani bütün erkek velilerin önünde daha erkek veliler yetişememiş. Peygamberlik ululuğun ve onurun ta kendisidir. Bunun büyüğü küçüğü olmaz derler. Ulema der bunu. Arkasından da şunu eklerler. Velayet de öyledir. Velilik de öyledir. Şeyhlik de öyledir. Yani kadın veli erkek veliden küçüktür denemez. Hata işlersiniz. Dikkatli olun. İşte böyle ermişlik mertebesine ulaşmış, keşf ve keramet sahibi olan hanıma veliye denir. Bunlar şeyhe, müşa-, e, mürşide olarak da saygıyla anılır ve anılmaktadır. Hakiki mürşitlerdir bunlar. Sözümün başında da ifade ettiğim gibi veliliğin, şeyhliğin, <clears throat> mürşitliğin tanımı değişmiştir. Böyle bir güzel sonbahar pazarında ya evinde dinlenirken ya da kırda pastoral bir gezinti yaparken gününüzü geçireceğinize buraya gelmeniz sizlerin ne olduğunuzu bana müjdeledi. Sizin hepinizin birer erkek arkadaşlarımın veli, şey, mürşit olarak görüyorum. Bayan arkadaşlarımı da dinleyenlerim de hepsini birer veliye, mürşide, şeyhe olarak saygıyla selamlıyorum. Amin.